Çocuklar, ee, sizden güzel bir performans göremiyorum. Bu ne ya? İlkokul birinci sınıf çocuğu gibisiniz. Anlamadım ben sizi ya. Oğlum, hepiniz dana kadar herifler olmuşsunuz. Geçmişsiniz onuncu sınıfa, hala çocuk gibi davranıyorsunuz. Bu ne be? Asıl yaşlarınızı soralım ben sizin. Abuzittin. Ne var hocam? Oğlum, benimle düzgün konuş. Hocayla böyle konuşulmaz. Pardon hocam, efendim. Kaç yaşındasın? yirmi beş. Senin yaşıtların üniversiteyi bitirmiş oğlum. Sen hala lise sıralarında sürünüyorsun. Abdullah. Buyur hocam. Ee, kaç yaşındasın? yirmi dört yaşındayım hocam. Tüh, yazıklar olsun sana. Evet çocuklar. Şimdi size bir ödev vereceğim. Bu ödevi yarına kadar yapacaksınız. Tamamdır hocam. Evet, ödevinizi verdim. Çocuklar çıkabilirsiniz. İyi akşamlar. Sağ olun hocam. Kanka ödevi yapmayı unutma. Tamam. De akşam klan savaşı var, biliyorsun değil mi? Gelirsin. Vallahi bilmiyorum orasına gelir miyim gelmem mi? E sende de hiçbir dostluk yok be. Var tabi var. Ödevi yapam gelem. Akşama Minecraft'a gelirsin ona göre. Tamam, gelmeye çalışırım. Neyse eve gideyim bakalım. İyi akşamlar hocam. Sağ ol evladım. Hadi defol git. Tamam hocam, hadi görüşürüz. Evet, evim burada. İşte tam olarak şurada. Şurasını açayım. Evet. Dur dur. Şu üstümdekileri çıkarayım da. Neyse. Sandığa koyayım bakalım şunları. Heh, neyse ya dur. Şurada biraz televizyon izleyeyim.
Ya bu ne ya? Televizyonda da hiçbir şey yok ki. Kapat gitsin. Şunu alayım da. Şuraya koyayım. Başka kanal açayım en iyisi. Bu da güzel değilmiş ya. Neyse. Kapat. Her neyse. Saat kaç? Saat yedi. Bir Minecraft'a gireyim bakalım ne varmış. Şşt. Abdullah! Oğlum ben de seni bekliyordum. Ne gelmiyorsun? Ya Abuzittin geldim işte ya. Aç bir map de girelim bari. Tamam açıyor. Aç bakalım. Evet, bir map açtım bakalım. Hadi bakalım ev yapmaya gidek bari. Bir dünya açayım da oradan yapalım. Evet, oyuna girdim bakalım. Şöyle bir yeni bir dünya açayım. Adım Abdullah olduğu için. Evet. Bir hayatta kalma oynayayım bari ya. Zorluk normal olsun. Hilelerde olmasın da. Evet. Oynayacağım map bu galiba. İşte açıldı. Oğlum, nerede doğdum oğlum ben? Dur şunlardan bir kırayım. Neyse altı tane kırdım. Ne yapılır bunlarla kardeşim? Şöyle şeyler yapacağım. Dur bari şu taraflara biraz bakayım. Neler varmış neler yokmuş. Hop, dikkat edeyim şöyle de.
Hop ya. Abdullah oğlum neredesin? Oo, ben yanlış dünya açmışım oğlum ya. Abdullah, sen montaj odasını takip ediyor musun? Etmez olur muyum? En sevdiğim YouTuber. Ya biliyor musun, ben de çok severim kendisini. Like atıyor mu bari? Evet atıyorum. Bak montaj odasına like at. Abone de ol. Abonesin zaten değil mi? Evet aboneyim. Şu takipçilere söyle bu kanala abone olsunlar. Çok severim bu kanalı. Dünyadaki en sevdiğim kanal Montaj Odası kanalı. Aynen ya. Benim de en iyi videoları o atar zaten. Dur şuradan geçeyim. Şu en yüksek ağacın oraya doğru gideyim de. Hadi bakalım nerede? Nasıl çıkacağım mı oğlum ben oraya? Dur bakalım, bekle bekle. Şuradan bir çıkmasını bilirim ben. Hop. Şuradan şöyle, şuradan şöyle, şuradan buraya. Buradan buraya böyle. Şu ağacın tepesine çıkabilirsem iyi olur da. Hop. Oğlum canım gitti ya. Ne tarafa doğru gideceğim? Şöyle. Lan aşağı düştüm. Abdullah da gitti zaten. Keriman'la girdi C S'ye zaten. Şuradan şöyle. En yüksek ağaç bu muydu? Yok. Dur. Aşağı düşmeyeyim de. Aşağı düşersem kötü olur. Şuradan şuraya zıplayacağım. İşte bu kadar. Ya gördünüz mü? En yüksek ağacın üstündeyim işte. Buraya bakın. Neyse ya. Benim de canım sıkılmaya başladı. Öldüm zaten. Neyse dur. Kapatayım en iyisi de. Dur bir. Saate bakayım, acaba saat kaç? Lan! Saat gece bir olmuş. Dur şunu kapatayım. Neyse hemen gidip yatayım bari, yatağım burada.
Lan! Oğlum ödev vardı ya. Heh, tüh, onu unutmuşuz ya. Dur şu ödevi bir yapayım. İşte burada. Şurada bir yapayım bakalım ödevi. Ne diyor? Oğlum dur cevabı buraya yazayım da. Dur cevap kısmını yazayım. Ben nereden bileyim bu sorunun cevabını oğlum? Sorunun cevabı ne? Sallasam mı bir şey acaba ya? Dur en iyisi şöyle bir şey sallayayım da. Tamam ödevi yaptım. Bir tane daha koyayım. Neyse ya. Yatayım artık. Oh sabah olmuş. Saat kaç acaba? Saat sekiz. Son bir saatim var. Neyse en azından okula gideyim. Bu Abdullah kesin okula gitmiştir. Dur. Şuradan defteri alayım. Al hepsini. Tamam güzel. Aldım hepsini. Evet şunlar burada. Hepsini giyeyim. Tamamdır. Şöyle okula gideyim. Ama dur ödevimi de yanıma alayım. İşte okul burası. Bakalım hoca gelmiş mi? Hocam! Hocam girebilir miyim hocam? Gir içeri oğlum. Oğlum geç kalmaya utanmıyor musun? Gir çabuk içeri. Aa hoca gir dedi, hemen gireyim. Lan hoca gelmiş. Gel bakayım buraya. Oğlum geç kalmaya utanmıyor musun? Tam bir nokta iki saniye geç kaldın. Cezalısın. Git müdürden geç kağıdı al. Of ya, gideceğim şimdi müdürden geç kağıdı alacağım. Bu ne ya? Tamam aldım geç kağıdını. Buyur hocam. Dur bari şuraya yerime geçeyim. Lan Abdullah. Abdullah'ı ya, isimleri hep karıştırıyorum. Abdullah benim. Abuzittin ödevi yaptın mı? Ya of ya, hiç sorma, ben o ödevi yapmayı unutmuşum ya. Biliyor musun gece saat dörtte yattım, ödev aklıma gelmedi. Şimdi sen söyleyince aklıma geldi. Ya Keriz ne oldu Keriz ne oldu, ödevi yapmamışsın. Ben yaptım mı ödevi oğlum? Bir göreceğiniz. Çocuklar ödevleri getirin bakalım. Ne ödevi hocam? Dünkü verdiğim ödev.
Abdullah, madem bu kadar ödeve hedef, he- madem bu kadar heveslisin, ilk ödev senden o zaman. Tamam hocam, getiriyorum ödevi. İşte burada. Buyur hocam, kontrol edin. Oğlum, ee, sen bu sorunun cevabını yanlış bulmuşsun. Hocam on dakika çözdüm. Elimden bu geldi. Bu sorunun cevabını bulamadım. Yürü git işine be. Otur, sıfır veriyorum. Al bu ödevini de. Of hocam ya. Of. Cevap yanlış çıktı ya. Lan cevap yanlış çıkmış. Git sen ödevini ver bakayım. Dur dur. Ben de ödev vereyim bakalım ama ben ödev yapmadım ki ya. Abuzittin. Oğlum ödevini yaptın mı bakalım? Hocam ya yapmayı unutmuşum. Neden? Hocam elektrikler kesikti. Ya oğlum ben senin evini kontrol ettim. Elektrikler falan kesik değildi. Maşallah vardı evinizde elektrikler. Abdullah sana da sıfır veriyorum. Metin. Ya al işte beni çağırıyor ya. Of bu cevabı da sallamıştım işte ya. Metin getir bakayım ödevini. Hadi acele et. Ya, tamam hocam ya getiriyorum hemen. Buyur ödevi size vereyim. Metin cevabı doğru bilmişsin evladım. Aferin. Yüz veriyorum sana. Abdullah, Abdurrezzak. Sizin de notlarınız sıfır ona göre. Yerine geçebilirsin. Sağ olun hocam. Ödevi alayım. Ve yerime geçeyim bakalım işte burası. Keriman, sen de ödevini getir bakalım. Ya eminim ya ben doğru cevabı yaptım ya. Tabii ki götürürüm hocam. Buyur hocam. İşte ödevim burada. Keriman, oğlum. Ee, sen bu ödevi yapmamışsın evladım. Sana da sıfır veriyorum. Yazıklar olsun ya. Hocam ama ben ödevi yapmıştım. Adım gibi eminim ben bu ödevi yapmıştım. Keriman saçmalama ödevi yapmamışsın işte ya. Al şu ödevini de. Bir daha ödev yapmazsan seni derslerime almam ona göre. Tamam ya of. Ya ödev yapmayı unutmuşum işte ya.
Bundan sonra ödevlerinizi yapıp gelin çocuklar bak. Yoksa canınıza fena okurum. Her neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.